Merhabalar sevgili dinleyiciler. Bu bölümde Paulo Coelho'nun ruhları besleyen başyapıtı Simyacı ile Endülüs'ten Mısır çöllerine uzanan büyülü bir yolculuğa çıkıyoruz. Genç çoban Santiago'nun tekrarlanan rüyasının peşinden giderek kişisel efsanesini keşfedişine, evrenin dilini öğrenişine ve nihayetinde asıl hazinenin içimizde olduğunu anlayışına tanıklık edeceğiz. Peki, kalbinizin sesini yeterince dinliyor musunuz? İşte cesaretin ve inancın sınırları aştığı bu ilham dolu ve dönüştürücü hikaye şimdi kulaklarınızda canlanacak. Simyacı, yazan Paulo Coelho, seslendiren Sesli Kütüphane. Santiago, Endülüs'ün sıcak ve rüzgarlı köylerinde yaşayan genç bir çobandı. Günlerini sürüsünü otlatmakla geçiriyor, gecelerini yıldızların altında hayaller kurarak tamamlıyordu. Ancak bir gece tekrar eden bir rüya gördü. Rüyasında Mısır'daki piramitlerin eteğinde gömülü bir hazineyi keşfediyordu. Bu rüya Santiago'nun kalbinde derin bir kıvılcım uyandırdı. Sıradan hayatının ötesinde kişisel efsanesini gerçekleştirme arzusunu hissetmeye başladı. Ertesi sabah Santiago rüyasını tekrar düşündü ve onun gerçek olabileceğine dair bir his duydu. Sürüsünü otlatırken rüzgarın taşıdığı sessiz fısıltılara kulak verdi. Güneşin sıcaklığının altında toprağın kokusunu içine çekti. Çobanın gözlerinde merak ve heyecan bir araya gelmişti. Hayatının tek düze ritmi, rüyanın getirdiği bilinmezlik karşısında sallanıyordu. Santiago, rüyanın anlamını çözmek için köydeki yaşlı bir falcıya danıştı. Falcı, rüyanın gerçek olduğunu ve onun hayatını değiştirecek bir yolculuğa çıkması gerektiğini söyledi. Bu sözler, Santiago'nun kalbinde hem korku hem de cesaret uyandırdı. Bir yanda sürüsünü ve köyünü geride bırakmanın getireceği belirsizlik vardı, diğer yandaysa hayallerini gerçekleştirme fırsatı. Santiago'nun iç dünyasında çatışmalar başladı. Bir yandan ailesi ve köydeki tanıdıkları ona sakin bir hayatın güvenini sunuyordu. Öte yandan kalbinde yanan hazine arzusu ve kişisel efsanesini gerçekleştirme isteği onu bilinmezliğe doğru çekiyordu. Bu karmaşık duygular arasında genç çoban kendi cesaretini test etmeye karar verdi. Santiago hazırlıklarını yaparken her adımında hem fiziksel hem de ruhsal olarak yolculuğa hazırlandığını fark etti. Sürüsünü güvenle bırakmak, köydeki insanlara veda etmek ve bilinmeyene adım atmak onun için büyük bir sınavdı. Ama kalbindeki merak, kararlılık ve kişisel efsanesini gerçekleştirme arzusu tüm korkularının önüne geçti.
Santiago, rüyasının işaretlerini takip ederek hayatındaki alışılmış düzeni geride bırakmaya karar verdi. Sürüsünü güvenle otlatmanın ardından köyden ayrılıp bilinmez bir yolculuğa çıkmak onun için hem heyecan verici hem de korkutucuydu. Her adımda kalbindeki merak, sezgi ve cesaret birbirine karışıyor, onu bilinmezlikte ilerlemeye teşvik ediyordu. Yol boyunca Santiago farklı insanlarla karşılaştı ve her biri ona hayatta kalmanın, sezgiyi dinlemenin ve evrenin işaretlerini anlamanın önemini gösterdi. Bir kral ona kişisel efsanenin peşinden gitmenin sadece ödüle ulaşmak değil, insanın kendi ruhunu keşfetmesi anlamına geldiğini anlattı. Kralın sözleri Santiago'nun içsel yolculuğunda bir aydınlanma yarattı. Hayallerin peşinden gitmek, cesaret, sabır ve kararlılık gerektiriyordu. Santiago'nun yürüyüşü sadece fiziksel değil, ruhsal bir sınavdı. Çölün kavurucu sıcaklığı ve gecelerin keskin soğuğu onun dayanıklılığını sınarken yalnızlık ve sessizlik içsel dünyasına daha derin bakmasını sağlıyordu. Her adım onu hem hayallerine hem de kendi içsel bilgelik yolculuğuna yaklaştırıyordu. Çölde karşılaştığı kervanlar ve tüccarlar ona yaşamın çeşitliliğini ve insanların farklı yollarla sınandığını gösterdi. Bu insanlar Santiago'nun ruhunda hem bir merak uyandırıyor hem de onu hayatın işleyişi hakkında düşünmeye sevk ediyordu. Çölün sessizliği, rüzgarın fısıltısı ve yıldızların rehberliği Santiago'nun sezgilerini güçlendirdi. Santiago her karşılaştığı engelde kendi iç sesini dinleyerek hareket ediyordu. Kendi korkularıyla yüzleşmek, kararlılığını test etmek ve sezgilerine güvenmek zorundaydı. Bu yolculuk onu sadece bir hazine arayışçısı değil, aynı zamanda kendi ruhunu tanıyan ve evrenin dilini çözmeye çalışan bir bilgeye dönüştürüyordu. Santiago çölde ilerledikçe yolculuğun sadece fiziksel bir sınav olmadığını, aynı zamanda ruhsal bir dönüşüm süreci olduğunu fark etti. Güneşin kavurucu ışığı, gece soğuğunun keskinliği ve uçsuz bucaksız kumullar onun sabrını ve kararlılığını sürekli test ediyordu. Her adım bedenini yormakla kalmıyor, ruhunu da sınayarak onun dayanıklılığını ve cesaretini artırıyordu. Çölde karşılaştığı kervanlar, tüccarlar ve bilge kişiler Santiago'ya hem bilgi hem de deneyim sundu. Bu insanlar hayatın farklı yollarla sınandığını gösteriyor, onun sezgilerini ve içsel bilgelik arayışını besliyordu.
Santiago her karşılaşmada dikkatle gözlem yapıyor, insanların sözlerinden ve davranışlarından evrenin işaretlerini okumaya çalışıyordu. İçsel sesini dinleyen Santiago, kendi korkularını, umutlarını ve arzularını sürekli gözden geçiriyordu. Çölün sessizliği, rüzgarın fısıltısı ve yıldızların ışığı ona rehberlik ediyor, her kararında hem aklını hem de kalbini kullanmasını sağlıyordu. Bu süreç Santiago'yu sadece bir hazine arayıcısı değil, aynı zamanda kendi ruhunu ve evrenin dilini anlamaya çalışan bilge bir yolcuya dönüştürüyordu. Her engel, her zorluk Santiago'nun karakterini güçlendiriyor ve hayallerine ulaşma kararlılığını derinleştiriyordu. Çöl onun için hem bir öğretmen hem de bir sınav alanı olmuştu. Sabır, cesaret ve sezgi yolculuğun temel değerleri haline gelmişti. Santiago her adımında hem fiziksel hem de ruhsal olarak olgunlaşıyor, kişisel efsanesine bir adım daha yaklaşmanın heyecanını yaşıyordu. Santiago çölde ilerlerken bilge simyacı ile karşılaştığında yolculuğunun yönü tamamen değişti. Simyacı sadece altın üretmeyi değil, evrenin dilini anlamayı ve insan ruhunu keşfetmeyi öğretiyordu. Santiago, simyacının yanında geçirdiği her anı dikkatle dinliyor, onun sözlerinde saklı bilgeliği kendi iç dünyasında işliyordu. Simyacı, Santiago'ya hayallerin peşinden gitmenin, evrenin işaretlerini okumak ve kalbinin sesini dinlemek anlamına geldiğini anlattı. Bu öğreti, Santiago'nun yolculuğunu sadece bir hazine arayışı olmaktan çıkarıyor, aynı zamanda içsel bilgelik ve ruhsal olgunlaşma yolculuğuna dönüştürüyordu. Çölün genişliği ve sessizliği Santiago'nun gözünde bilgelikle birleşiyor, her adımda ona sabrı, sezgiyi ve kararlılığı öğretiyordu. Güneşin doğuşu ve batışı, yıldızların parıltısı, rüzgarın yönü ve kumulların şekilleri, simyacının anlattığı işaretlerle birleşerek onun yolunu aydınlatıyordu. Santiago her anın farkında olarak ilerliyor, karşılaştığı zorlukları hem fiziksel hem de ruhsal bir sınav olarak kabul ediyordu. Simyacının rehberliği, onun hem kişisel efsanesini gerçekleştirmesini sağlıyor hem de içsel dönüşümünü tamamlamasına yardımcı oluyordu. Santiago'nun gözlerinde kendi içindeki korkuları yenme ve sezgilerine güvenme kararlılığı beliriyordu. Her konuşma, her ders onu hem bireysel hem de evrensel bir bilgelik anlayışına yaklaştırıyor, yolculuğu okuyucuyu da derin bir düşünceye davet ediyordu.
Santiago, uzun ve zorlu bir yolculuğun ardından kişisel efsanesine ulaşmanın heyecanı ve huzurunu hissetti. Çölde geçirdiği günler, simyacıdan öğrendiği bilgiler ve kendi sezgileri onu hem ruhsal hem de fiziksel olarak olgunlaştırmıştı. Her adım onu hayallerine daha da yaklaştırıyor, cesaretini ve kararlılığını güçlendiriyordu. Hazineye ulaşma anı Santiago için sadece maddi bir kazanım değil, içsel bir keşif ve dönüşümün simgesiydi. Yolculuk boyunca öğrendiği sabır, sevgi, sezgi ve cesaret, gerçek hazinenin, kalbin ve ruhun derinliklerinde olduğunu gösteriyordu. Simyacının öğretileri ve çölde edindiği deneyimler, Santiago'nun kendi gücünü ve evrenin işleyişini anlamasını sağlamıştı. Santiago, yolculuğun sonunda kendi içsel bilgelik ve kişisel efsanesini gerçekleştirmiş olmanın verdiği huzurla hayata ve insanlığa dair yeni bir bakış açısı kazanmıştı. Artık sadece bir çoban değil, kalbinin sesini dinleyen, hayallerinin peşinden giden ve içsel bilgelik kazanmış bir yolcuydu. Santiago'nun bu başarısı okuyucuya yalnızca bir macera hikayesi sunmuyor, aynı zamanda kendi hayat yolculuklarında ilham ve rehberlik sağlayan bir metafor haline geliyordu. Her adımda öğrendiği dersler, sabır, cesaret, sezgi ve sevgi, kişisel efsanenin gerçekleştirilmesi için gerekli olan içsel değerlerin önemini gözler önüne seriyordu. Coelho'nun simyacısı, hayallerin, kişisel efsanenin ve evrenin işaretlerinin birleştiği unutulmaz bir yolculuğu anlatıyor. Santiago'nun macerası okuyucuya kendi yaşam yolculuklarında ilham verici ve yol gösterici bir deneyim sunuyor. Daha fazlası için sesli anlatımı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kütüphanemize eklememizi istediğiniz kitabı yorumlarda belirtebilirsiniz.